Hayatına yön verecek Kur'an-ı Kerim'den sana bir nasihat vereyim. İnsanoğluna en büyük zararı hep çevresindeki yakınları vermiştir. Bu hakikat Nuh Aleyhisselam'da, İbrahim Aleyhisselam'da, Yakup Aleyhisselam'da ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da da hiç değişmemiştir. Hz. Nuh'a en büyük zararı karısı ve evladı vermiştir, iman etmemiştir. Hz. İbrahim'e en büyük zararı babası vermiştir ve hüzünlendirmiştir, iman etmemiştir. Hz. Yusuf'u kuyuya atan kardeşleriydi. Hz. Yakup'un gözlerinin kör olmasına vesile olan yine evlatlarıydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da da durum değiştirmemiştir ve amcası Ebu Leheb en büyük zararı vermeye çalışmıştır ama muvaffak olamamıştır. Siz siz olun, çevrenizdeki insanlara dikkat edin. O insanların sözleri genelde hep şöyle olur. Ben ne yaptıysam senin için yaptım. Dünya bir yana, sen bir yana. Ben seni sevdiğimden yaptım diye başlarlar. Siz siz olun, çevrenizdeki insanlara dikkat edin.